Evet, pazar günü yani yarın saat 20'de Dolmabahçe'de Beşiktaş'la Trabzonspor kozlarını paylaşacak. Bir futbol sever olarak hatırladığım son yıllarda iki takım arasındaki maçların oldukça keyifli geçtiği, hep bize güzel bir mücadele, güzel bir karşılaşma sundular. Umut ediyoruz yine futbolun ön planda olduğu, güzel olduğu bir akşam geride kalır. Herkesin de merak ettiği iki takımın muhtemel 11'i ya da nasıl bir 11'le çıkacağı. Hemen istihbaratlarımızı ekrana yansıtalım ve muhtemel 11'lerimizi paylaşalım sizlerle. Beşiktaş'ın 11'iyle başlıyoruz. Kalede Ersin'i bekliyoruz. Romain Saiss sakatlığı sebebiyle forma giyemeyecek. Onun yedeği olarak alınan Emre Can da sakat. O da forma giyemiyor.
Wellington?
Wellington forma giyebilir ama
İstanbul maçında Wellington'u tercih etti çünkü.
evet. Ama onu sağ stoper olarak düşünüyor. Hoca hep böyle solda bir sol ayaklı oyuncu düşünüyor diye bize aktarıldı.
Ya doğru doğru.
O yüzden Rozier ve Masuaku bekler, Montero ve Tayyip savunmanın ortasındalar. Josef, Salih, Gedson orta üçlüsü, N'Koudou, Ghezzal ve Weghorst ileri üçlüsüyle sahaya çıkacak Beşiktaş. Ghezzal'ın da ilk 11'de başlamasını bekliyoruz. Siyah beyazlar o ideal ön üçlüsüne kavuşuyor. Uğurcan kalede olacak Trabzonspor'da. Larsen, Bartra, Vitor Hugo ve Eren savunma dörtlüsü. Marek Hamšík, Gbamin ve Bakasetas orta saha üçlüsü, Trezeguet solda, Umut sağda, Maxi Gomez de ileri uçta görev alacak diye bekliyoruz. Trabzonspor'da da Bordo Maviler'de hafta içinde gerçekten de muazzam bir galibiyet elde ettiler Monaco karşısında ve ikili averajı da rakibinin elinden kopardı, aldı Trabzonspor. Tebrik edelim bu galibiyeti için ve güzel bir karşılaşma bizi bekliyor. Buyurunuz.
Trabzonspor istihbaratınız iyi değil.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Yani Umut'u sağ kenarda oynatacağını hiç düşünmüyorum.
Biz öyle düşünmedik. Öyle bir bilgi aldık diyelim.
Evet. Yani bence öyle oynatmayacak. Orada genelde orta saha özellikle tercih ediyor.
Peki.
Zaten Maxi Gomez ya da Umut'tan bir tanesini kulübede tutma lüksünü kaybetmemesi lazım Trabzonspor'un. Hani geriye düştüğü maçları bu ikiliden bir tanesini onun yanına atarak ya da yerine atarak maç çeviriyor Trabzonspor ya. Ama Beşiktaş'ta sayısı hariç ideal bir kadroya benziyor hocam. Ne dersin?
Valla ben şöyle söyleyeyim. Her iki takımın da form anlamda baktığımız zaman benzer. Yani ben hem Beşiktaş'ın çok fazla üstün formda olduğunu düşünmüyorum. Trabzon zaten hala o istenen bir Trabzon değil. Ya tamam, Avrupa'da çok güzel bir galibiyet aldı. Ama ligde çok oyuncu formsuz olduğunu söyleyebilirim. Mesela Beşiktaş'ta ideal kadro. Şu anda ben orta sahada ideal bir türlü koyamadım. Salih Gomez mi, Gedson mu, Joseph Gedson mu, Salih Delali mi? Yani orada <laughs> bana göre Beşiktaş'ın ciddi bir sıkıntısı var yani orta sahada.
Mesela Delali çok kötüydü hocam son maçta.
Evet. Ben yani size de sorsam şimdi ideal. Neye göre ideal?
Rakibe göre.
Rakibe göre diyorsun, hani genel anlamda değil.
Evet. Yani Dele Alli'yi derbide Fenerbahçe maçında beğenmediğimiz gibi Giresunspor maçında o kadar dayanmasına da hayret ettim. Trabzonspor orta sahası sert bir orta saha. Mesela Marek Hamšík'e yakın oynamazsan Trabzonspor rakip kaleye çok rahat götürebilen bir oyuncu pas kalitesiyle. O yüzden bu presçi oyuncularla oynamasının çok doğru olduğunu düşünüyorum Beşiktaş takımının. Sayısı haricinde de bence en iyi kadrosuyla oynayacak.
Peki şöyle estağfurullah hocam.
Peki öyle oynarsa, pardon çok özür dilerim, öyle oynarsa şansı var Beşiktaş'ın. Peki Fenerbahçe'ye karşı gibi oynarsa Weghorst'ine uzak kalırsa o zaman büyük bir sıkıntı olur Beşiktaş için diye düşünüyorum.
Ben Ghezzal ve N'Koudou varken Weghorst'un çok yalnız kalacağını düşünmüyorum. Biraz N'Koudou topu Ghezzal ayağına aldığında o Larin Aboubakar etkisi olduğu gibi topu içeriye çektiğinde N'Koudou'nun çok çizgide beklemek yerine ceza sahası içerisine girerse çok kolay pozisyona da girebileceğini düşünüyorum.
Evet, Weghorst'u arar.
Çok çizgide kalıyor.
2'ye 1.
Yani Quaresma yapardı bunu biliyorsun. Yani çizgiden alırdı illaki topu. Beşiktaş sol kenardan getirirdi. Sağ taraftaki oyuncu çizgide bekliyor olurdu Quaresma. Ama N'Koudou'nun bunu biraz daha içeriye girerek yaparsa skora da dokunabileceğini düşünüyorum. Abi Beşiktaş bir maç oynamadığı için, iki iç saha, üçüncüsü de neredeyse tam kadro olduğu için bir adım önde olduğuna inanıyorum ben.
Peki Trabzonspor 11'ini de bir verelim muhtemelen 11'ini.
Hı hı.
Sevgili Erman <laughs> beğenmedi ama şöyle bir durum da var. Yerli durumu. Yani bir kere Umut'u biz net ilk 11'de bekliyoruz ama Maxi Gomez'in yerine midir? Yoksa böyle bizim verdiğimiz gibi Maxi Gomez'e de orada destek olabilecek çizgiye yakın.
Avrupa'da Monaco'ya karşı oynattı onu en önde Umut'u.
Hı hı.
O yüzden 3 günde bir üst üste 11'de başlatmak yerine Ömür'ün durumu ne bilmiyorum ya da Yusuf Yazıcı'nın onlardan bir tanesini kullanıp Umut'u kenarda bekletebilir.
Hı hı.
İyi bir hamle çünkü. Hamleni niye kaybedesin ki?
Djaniny de var ama hamle olarak.
Djaniny de var ama Türk oyuncu kuralını da rahatlatır Umut.
Evet. Yani şöyle hani Maxi Gomez'i çıkarırsın. Djaniny oynar.
Ya şu Türk oyuncu kuralını artık değiştirsinler sezon sonunda. Bu ne ya, matematik problemi gibi uğraştırıyorlar herkesi.
Yo vallahi yorulduk ya.
Biz bu kadar uğraşıyorsak teknik direktörler ne yapıyor Allah bilir yani. Bu nedir böyle?
Ya bu yüzden zaten Trabzonspor için de yani Dorukhan'ın sakatlığı en çok bu durumdan dolayı Abdullah Hoca'nın elini kolunu bağlıyor bence. Yani Dorukhan sağ beke koy oynuyor, sol bekte oynuyor, orta sahada oynuyor.
Tabii ki ama
Dolayısıyla bugün iyi olsa Gbamin'in yerine Dorukhan'ı yazacak oraya hoca ve istediği gibi ön tarafı kuracak.
Mesela özür dilerim.
bu üçlü hala, pardon, bu üçlü hala şey değil ama ya. Trezeguet mesela istediği sizce verdi mi? Onun yerinde. Zaman zaman bir şeyler yapıyor.
Tabii Nwakaeme gibi değil ama hocam bence toparladı.
Bakasetas ona da tartışılır. Gomez ne oldu ya? Maxi Gomez yok ya. Yani ligde bakıyorsun değil mi? Yıldız oyuncu, ondan daha fazla şey bekliyorsun. Yani Trabzon'da, yani Beşiktaş bir adım, ben de katılıyorum önde ama
Ya işte hocam hikaye çok enteresan ya. Ya düşünsenize mesela Fenerbahçe Maxi Gomez'i istiyorken Trabzonspor transfer etti. Fenerbahçe gitti Batshuayi'yi aldı. Şimdi iki oyuncuyu kıyasladığın zaman Batshuayi bayağı bir önde Maxi Gomez'e göre.
Ya doğruyu Fenerbahçe yapmış oldu burada.
Sayın Ali Koç'un söylediği enteresan bir şey var. Biz Maxi Gomez konusunda hocayı ikna edemedik dedi.
Hı hı.
Hocanın oynatmak istediği ya da kullanmak istediği oyuncu profili Maxi Gomez değilmiş.
Hı hı.
Trabzonspor da çok beklenmedik bir Cornelius gidişinden sonra çok spontane. Hemen çabuk çabuk alıp getirdi. Bu uygun mudur, değil midir?
Aynen.
Çok fazla irdeleme şansı olmadı.
Bence Fenerbahçe'de uygun olurdu ama ya. Bu kadroyla bence uygun olurdu.
Ya bence Jesus herkesi kullanır orada. Ya Beşiktaş'ta Batshuayi hiç 88'de oyuna girdi mi Erkut?
Aynen öyle.
Hiç 88'de girdi mi?
Yok. Yok.
Ya da bir maç Rennes maçında golü kaçırdıktan sonra bir sonraki maç kenarda oturtuldu mu? Hep oynadı değil mi Batshuayi?
Evet.
Hep üzerinde o takımın en büyük yükü vardı. O yükün altından kalkamadı ama Jesus çok doğru kullanıyor Batshuayi'yi. Yani bazen hamle yapıyor, bazen 11. Gol kaçırsa da kaybetse de bu oyuncunun üzerinde çok fazla bir yük yok. O yüzden Beşiktaş'taki o baskı altındaki görüntüsü yok Batshuayi'nin. Ama Trabzonspor'da kaybolmuş bir oyun var şu anda. Bir bakıyorsun iki maç çok kötü oynuyor. Monaco'ya karşı mesela dengede giden bir maçta hani böyle komik goller oluyor ya.
Ya çarpa çarpa.
Öyle bir gol attı Trabzonspor değil mi? Ondan sonra çözüldü her şey. İki tane de duran top golü yapıştırdı üstüne. Yani çok öyle oyun üstünlüğü almadan bir anda skor inanılmaz bir yere geldi. Yani futbolun bu detaylarını İstanbul'da Beşiktaş'a karşı kullanabilecek mi onu göreceğiz. Yani oyun üstünlüğü almadan da duran toptan ya da bireysel beceriyle işi çözebilecek mi onu bilemiyorum. Belki Bakasetas'ı bir tarafa atacak bu arada, bak onu da söyleyeyim sana.
Trabzonspor'un Beşiktaş maçı kamp kadrosu belli oldu. Djaniny. Spor Toto Süper Lig'in 10. haftasında deplasmanda Beşiktaş ile karşılaşacak olan Trabzonspor İstanbul'a gitti. Spor Toto Süper Lig'in 10. haftasında deplasmanda Beşiktaş ile karşılaşacak olan Trabzonspor, Türk Hava Yolları'na ait özel uçak ile saat 16 sıralarında İstanbul'a gitti. Bordo Mavili kafilede 23 futbolcu yer aldı. Tedavileri devam eden Dorukhan Toköz, Edin Visca, Serkan Asan ve Peres'in yanı sıra Djaniny de maç kadrosunda yer almadı. Trabzonspor, Beşiktaş maçı için İstanbul deplasmanına Uğurcan Çakır, Muhammed Taha Tepe, Hakan Aydın, Jens Stryger Larsen, Vitor Hugo, Stefano Denswil, Hüseyin Türkmen, Marc Bartra, Eren Elmalı, Emmanuel Siopis, Doğucan Haspolat, Marek Hamsik, Gbamin, Enis Bardi, Abdülkadir Ömür, Bakasetas, Montasir Lahtimi, Yusuf Erdoğan, Yusuf Yazıcı, Trezeguet, Umut Bozok, Gomez ve Naci Ünüvar isimleri ile gitti. Hüseyin Çimşir, Beşiktaş-Trabzonspor maçı çok zor olacak. Trabzonspor'un eski hocası ve kaptanı Hüseyin Çimşir, Beşiktaş ile oynanacak karşılaşmanın iki taraf açısından da zor geçeceğini belirtti. Trabzonspor'un eski hocası ve kaptanı Hüseyin Çimşir, Beşiktaş derbisi öncesi Doğan Haber Ajansı'na açıklamalarda bulundu. 43 yaşındaki teknik adam, iki taraf için de yarınki maç çok zor olacak. Beşiktaş kazanamazsa, Valerien Ismael problem yaşayabilir. Trabzonspor açısından da bu maç, kadro dönüşümünün sancılı olup olmadığını gösterecek. Seyir zevki yüksek bir 90 dakika olacağını düşünüyorum, dedi.
Abdülkadir Ömür'den Trabzonspor taraftarına büyük jest. Helal olsun, dedirtti. Trabzonspor futbolcusu Abdülkadir Ömür, bordo mavili oyuncularla fotoğraf çekilebilmek için tesis önünde bekleyen taraftarları görünce onlara büyük bir jest yaptı. Yağmurda ıslanmalarına gönlü razı olmayan ünlü futbolcu Abdülkadir Ömür onları aracına aldı. Taraftarlarla fotoğraf çekilerek anı ölümsüzleştiren Abdülkadir Ömür'ün bu jesti görenlere, helal olsun, dedirtti. Trabzonspor futbolcusu Abdülkadir Ömür davranışıyla takdir topladı. Trabzonspor futbolcularıyla fotoğraf çektirmek isteyen taraftarlar yağışlı havada tesisin önünde bekledi. Ünlü futbolcu Abdülkadir Ömür hem onları aracına aldı hem de fotoğraf çekilerek anı ölümsüzleştirdi. Trabzonsporlu Abdülkadir Ömür'ün jesti sosyal medyayı salladı. Abdülkadir Ömür'ün bu davranışını görenler ünlü futbolcu ile ilgili dikkat çeken yorumlarda bulundu. Birçok kişi Abdülkadir Ömür'ün jesti üzerine sosyal medya hesaplarında paylaşımda bulundu. Adamsın evlat. İşte Trabzonspor oyuncusu Abdülkadir Ömür'ün bu jesti ile ilgili yapılan yorumlardan bazıları şu şekilde: adamsın evlat. Beni de evveliyatında Özkan Sümer hocam almıştır, aziz ruhu şad olsun. Trabzonspor için en faydalı hareketi olmuş. Adam adam helal olsun Abdülkadir Ömür'ü çok seviyoruz. İnşallah o da futbolu yine çok sever. Trabzonspor'da Bakasetas fırtınası. Geçtiğimiz sezon Trabzonspor formasıyla çıktığı 43 maçta 9 gol, 8 asistlik performans gösteren Bakasetas, bu kez henüz Ekim ayında olmamıza rağmen 6 gol, 6 asistlik istatistiğe ulaştı. Yunan Yıldız, özellikle Avrupa arenasında fark yarattı. Trabzonspor'da Bakasetas fırtınası devam ediyor. Sezona müthiş başlayan ve Trabzonspor'un en skorer ismi olan Yunan Yıldız, Monaco mücadelesinde de takımın en iyilerinden biriydi. Vitor Hugo ve Trezeguet'in gollerinde asist yapan Bakasetas, UEFA Avrupa Ligi'ndeki 4 maçta da skora katkı sağladı. Grupta 1 gol, 4 asistlik performans gösteren 29 yaşındaki Maestro, Süper Lig'de 8 maçta 3 kez rakip fileleri havalandırdı, 2'de gol pası verdi. Şampiyonlar Ligi play-off turu ve Süper Kupa finalinde de birer golü bulunan Bakasetas, toplamda çıktığı 15 maçta 6 gol, 6 asistlik müthiş bir istatistik yakaladı. En iyi dönemi. Tecrübeli oyuncu, geçen sezon ise 43 resmi maçta 9 gol atıp, 8 asist yapmıştı. Henüz Ekim ayında olmamıza rağmen geçtiğimiz yılki rakamlara çok yaklaşan Bakasetas, kariyerinin en verimli dönemlerinden birini geçiriyor. Bu sezon ne yaptı? Süper Lig. 8 maç 670 dakika 3 gol 2 asist. Avrupa Ligi. 4 maç 304 dakika 1 gol 4 asist. Şampiyonlar Ligi. 2 maç 102 dakika 1 gol. Süper Kupa. 1 maç 90 dakika 1 gol. Toplam 15 maç 6 gol 6 asist.
Trabzonspor, kulüp sıralamasında 87 basamak yükseldi. UEFA Avrupa Ligi'nde sahasında ağırladığı Monaco'yu 4-0 mağlup eden Trabzonspor, UEFA Kulüpler sıralamasında Avrupa serüvenine başladığı yerden 87 basamak yukarı çıkmayı başardı. UEFA Avrupa Ligi H grubunda, 4. maçlar sonunda 6 puanı bulunan Trabzonspor, Kızılyıldız'ın ardından Monaco'yu mağlup etti. Şampiyonlar Ligi play-off turunda Kopenhag'a 2-1 ve 0-0'lık skorlarla elenen Bordo Mavililer, UEFA Kulüp sıralamasında 87 basamak birden yükseldi. 226. sırada Avrupa serüvenine başlayan Trabzonspor, şu anda 139. sırada yer alıyor. Haftanın golü Enis Bardi'den. Monaco maçının 67. dakikasında frikikten ağları havalandıran Enis Bardi, UEFA Avrupa Ligi'nde haftanın golüne imza attı. Taraftar oylarıyla yapılan ankette, 27 yaşındaki yıldızın akıl dolu vuruşu birinci seçildi. Aday gollerden bir diğeri de Sörloth'un Real Sociedad formasıyla Şerif'e attığı goldü. Öte yandan haftanın kaleci kurtarışları arasında Uğurcan Çakır'ın ilk yarıda Fofana'nın şutunu çıkarttığı pozisyon da yer aldı. 11,5 milyon TL daha kasada. Bordo Mavililer, Monaco galibiyetiyle önemli bir rakamı kasasına koydu. Trabzonspor, Avrupa Ligi'nde galibiyet primi olarak verilen 630 bin euro yani yaklaşık 11 milyon 500 bin TL'lik kazanç sağladı. Trabzonspor, şu ana kadar Avrupa'dan 13 milyon euroya yakın gelir elde etti. Fırtına'nın hedefi, gruptan çıkıp bu rakamı 20 milyon euro seviyelerine getirmek. Fırtına 15'lik yeteneği kaptı. Galatasaray, Süper Lig ve UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna iddialı bir şekilde devam eden Trabzonspor, altyapısını güçlendirdi. Bordo Mavililer, daha önce Galatasaray'la da deneme antrenmanlarına çıkan 15 yaşındaki İbrahim Keskin'i renklerine bağladı. İddialı transferler yapan Trabzonspor, bu sezonda şampiyonluk hedefliyor. Kadrosuna Bartra, Umut Bozok, Maxi Gomez, Eren Elmalı ve Yusuf Yazıcı gibi isimleri katan Fırtına'nın 9. hafta itibarıyla 17 puanı bulunuyor. Bordo Mavililer, pazar günü Beşiktaş'la kritik bir derbi mücadelesine çıkacak. Bir yandan Süper Lig bir yandan da Avrupa Ligi'nde ilerleyen Trabzonspor, kadrosunu genişletmeye devam ediyor. Bordo Mavililer, sürpriz bir ismi transfer etti. İşte detaylar. Trabzonspor, Altınordu altyapısında yetişen ve Galatasaray ile de denemeye çıkan genç stoper İbrahim Keskin'i kadrosuna kattı. 15 yaşındaki oyuncu, Trabzonspor altyapı kadrosuna dahil edildi ve gelişimi burada yakından takip edilecek. Fırtına, altyapıdan çıkardığı isimlerle dikkatleri üzerine çekiyor. Trabzonspor'da daha önce Abdülkadir Ömür, Yusuf Yazıcı, Serkan Asan ve Ahmet Can Kaplan gibi önemli yetenekler A takıma yükselmişti. İbrahim Keskin kimdir? İbrahim Keskin 12 Nisan 2007 tarihinde Manisa'da dünyaya geldi. Genç oyuncu, futbola Altınordu altyapısında başladı. 15 yaşındaki futbolcu stoper bölgesinde görev yapıyor.